Bu yurtta kalmaya başladığımdan beri ilk kez dışarıdan yemek söyledim. Bugün siparişimi birlikte inceleyeceğiz. Aslında dışarıdan yemek söylemeyi tercih etmiyorum. Çünkü hem sağlıklı olmadığı için hem de dışarıdan yemek söylemek aşırı pahalı. Ama bugün özel bir gün. Çünkü yarın Paskalya tatili olduğu için bugün marketler erken kapanmış. Ben de bunu önceden hesap edemediğim için yiyecek bir şeyler alamadım. Yani birazcık mecbur kaldım yemek söylemeye. Hamburger menüsü sipariş ettim. O yüzden içecek de dahildi. Tam Steakhouse fries. Çok güzel oluyor bunlar. <gasps> Ketçap yok. Poşete bakıp geliyorum bir dakika. Peynire bakın. <laughs> Oh, wow. Sarımsaklı sosu aşırı yoğun. Güzel bir sos, farklı bir sos. İlk kez tadıyorum. Köftesini inceltmişler sanki. Ben bir ara çok eskiden yediğimde daha kalındı köftesi. Röşti de başarılı. Röşti de şu gördüğünüz patates. Bu şekilde. Patatesler de oldukça çıtırdı zaten. Başarılı. Gazlı elma suyunun da tadına bakalım. Sesi duydunuz zaten. <laughs> Şuna bakın. Bu bildiğimiz elmalı soda. Normal elma suyunu sevmiyorum ama gazlı olunca güzel oluyormuş. İlk kez sipariş ettim ve güzel çıktığı için mutluyum. Yarın zaten Paskalya tatili. Okulda yok cuma günü. Belki bir vlog çekerim. Görüşürüz.